Yani herkes değişik bir ortamdı oradaki olay. Sonra tabii e, biraderimiz de işte on yedi gün yirmi gün yattı ve biz orada çok bir değişik bir yani şey oldu ya, yani bir atmosfer oldu. Orada onlarla beraber orada o zaman tabii e, namaz kılıyorduk o zaman e, veya şeye denk gelirdi, atıyorum e, cenaze namazına gelirdi. Vakit varsa orada o kadar şeyli değildik. E, evde de sonuçta babam rahmetli namazında, annem rahmetli oldu.
Allah.
Ama bizde o kadar bir şey yoktu. Mesela abim babamın vefatından sonra e, namaza başladı. İşte geçen yıl haca gittiler yengemle beraber.
Maşallah.
Ve biz İstanbul'a geldik. Biz değişik bir şeyde. O zamana kadar e, bakış açım işte kafamızı bir yere çarptığımızda kızıyorduk. Bir de dolap kapağına biz vuruyorduk. E şimdi ondan sonra kafamızı bir yere çarpınca Allah'a Ekber diyoruz. Yani o
Evet.
oradaki o yani o Bursa'daki yaşadığımız on yedi günlük bir süreç. Ondan sonra tabii iki ay sonra e, Ahmet abi yine e, yine arkadaşları, babası vefat eden Kadir abinin sünnet düğününe gittik buradan. E, ama şey zor oluyor. Yani işte e, bunlar kim, İstanbul'dan geldi, kimdir? E, Kadir Usta'nın e, çocuğunu ezen kişinin abileri denince e, rahatsızlık veriyor. Yani ister istemez rahatsızlık veriyor. Şimdi işte bayramlarda telefonlarla şey yapıyoruz, görüşebiliyoruz. Bunun hemen zıttına geçiyorum. Yani orada bir şeyler alıyoruz. Öbür tarafta işte sekiz yaşında, şu an on sekiz yaşında oğlum en büyük.
Allah bağışlasın maşallah.
E bir işte altı yedi yaşında yoktu. Çok acil hastaneye götürüyoruz. E bir tane e, doktor türbanlı, eşimle beraber o hararetle çocuk çünkü ateşler içerisinde. E, bana diye diyebiliyor ki beyefendi siz çıkın dışarı. Niye çıkıyorum ben dışarı? Yok, çıkmanız gerekiyor. Yok diyorum, çıkamıyorum. O zaman çocuğu alıp giderim. Yani buradaki olayım e, bu işi misyon edinenler veya görevler sevdirme olayında. Yani önce hani e, Allah korkusu değil de Allah sevgisini vermemiz gerekiyor. Bunu da artık tabii dediğim gibi bu görevi üstlenenler önce sevdirmeyi öğretmemiz lazım. Biz çünkü sevmeye başladık. <laughs> O değişik bir duygu.
Ben sorumu <laughs>
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bir sual gündeme getirmek istiyor musunuz?
yok oradaki işte o
Amenna, amenna. Bu çok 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 değişik, çok hakikaten e, çarpıcı bir hadise paylaştınız bizimle. Yani bu muhteşem. Bu ekibe ne zaman katıldınız? Cuma ashabına?
biz zaten baştan beri biz, tabii biz evet, yani tam üst üste geldi bu olayda, yani dediğimiz gibi işte yani biz kendi evimizde bile yani komple bir değişik bir şey oldu.
Başından beri o, ilk kadrolar. Denk düştü. Oo. Aha. Amenna.
Yani bir nokta orada tam yani kırılma şey oradan hemen zaten Hakan abi işte <laughs> tam
Eyvallah.
Eva Hanım'ın suali vardı.
üstüne denk geldi.
Kimin efendim?
İsterseniz e, onu Eva Hanım'ın e,
Kimin var suali? Yok, sizin var mı daha bir sualiniz? Varsa tabii tabii tabii.
Var tabii ki.
Bir, bir küçücük el işareti ya.
Oradan e, tam hakta sevgi olarak böyle diyorlar ki e, güneş daha az parlamaya başlıyor. Bu böyle programdan bir şey, böyle e, fizik, bir fizik diyor, güneşte bir şey leke çekiyor daha az. Orada diyor e, insanın sevgisi ve mutluluğu azalmış. Oradan. So, onun için e, kainat için sevgi çok önemli. Ve Allah insanı e, niçin yarattı? E, sevgi için. O böyle bir soru. Çünkü hakikaten sevgiden bir şey yapamazsın. Böyle sevgi bir iş yapamak ya da bir şey yapamak olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Kur'an'da sevgiden o, o okuyamazsın. Sevgisiz olmayacak.
Hı hı.
So Allah insana göre sevgi için yarattı. <laughs>
Allah insanı sevgi için yarattı. İçin mi yarattı?
eyvah, soru soruyor, öyle mi? Eyvallah. <laughs> Bir kere şunu söyleyelim. Ee, Rabbimizin varlığı e, yaratmasının e, temelinde hiç şüphesiz ki e, Allah isminin etimolojisinin tümünün varıp dayandığı sevgi yatar. Allah isminin dokuz tane kombinezonu var. Elehe, levehe, velehe, vehele, leheve, efendim, ve ele, leeve. Yani dokuz tane kombinezon var. Bu dokuz kombinezonun dokuzu da sevgiye varır. Onun için e, Allah lafzı sevgi manasına gelir. Bunu e, böyle vurguladıktan sonra insanın için yarattığının sorusuna cevabı kendisi veriyor. Bana kulluk etsinler diye. Yani niye kulluk etsinler? Yani Rabbimize kulluk edince ne olacak? Aslında sevgimi hak etsinler diye.
Sevgimi hak etsinler diye. Çünkü biz Allah'ın sevgisinin eseriyiz. Ama sevgisinin karşılığını vermezsek biz aynı zamanda sevgiyi tüketen bir sevgi sineği oluruz. Sevgi balarısı değil. O zaman sevginin tüketicisi olmamızı Rabbimiz istemiyor. Onun için de Allah'ın sevgisine karşılık insanın kulluğudur. Ubudiyetidir. Ve bizden bunu istiyor Rabbimiz. Allah Allah kadar seviyor, kuldan da kul kadar sevmesini istiyor. Kul kadar sevmesini istiyor ve bu sevgiyi de kulluk biçiminde ifade etmemizi istiyor. Onun için Allah'tan korkmak bizde Allah'tan döver, cehenneme atar, bela verir diye korkmak değil, Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkmaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani Allah'ın sevgisini yitirmekten korkmaktır. Onun için biz Rabbim beni ya sevmezse diye korkarız. Ya sevmezse. Bakınız ilk inen ayetler Allah'ın cehennemiyle cezalandıracağını söyleyen ayetlerdir. Fakat son inen ayetlere geldiğimizde üslup değişiverir. İnna Allaha yuhibbul mu'minin, inna Allaha la yuhibbul kafirin. İnna Allaha yuhibbul muqsitin, inna Allaha la yuhibbul zalimin. Yani böyle Allah sever, Allah sevmez. Allah sever, Allah sevmez. Şunu yapma, seni cehenneme atarım değil son Medine'deki ayetler. Şunu yapma, seni sevmem. Anlatabiliyor muyum? Allah severse neye muhtaçsın? Allah sevmezse neyin var? Hiçbir şeyin yok. Onun için sevgi belirleyicidir. Ama bu buradan yola çıkarak sevgi istismarına da yönelmemek lazım. Yani sevgi istismarı nedir? Şu, Allah bizi seviyor, ne yaparsak yapalım <clears throat> Allah bizi seviyor. Yo, Allah'ın sevgisini istismar etmeye kalkmasın kimse. Anlatabiliyor muyum? Allah'ın sevgisine ihanet aslında kendine ihanettir insanın. Onun için bizim Allah'ın sevgisine teşekkür ve sadakatten başka bir görevimiz yok.
Oradan başka bir soru çekiyor. Böyle günlük olarak insan kendi sevme, sevmiyorsa Allah'ın e, sevgisi anlar mı?
Nasıl yani?
Böyle bazen var ki e, insan kendi affetmeden için kendimi sevmiyor. Ya da bir şey böyle kendi böyle bir yok kilo var kilo yok falan kendi sevmeden. Allah'a sevgisi anlar mı? Allah'ın sevgi. Anlayabilir mi?
Anlıyorum. Bir kere insanın kendisini sevmesinden kastınız eğer e, egoizm, bencillikse e, Allah onu sevmiyor zaten. O insanın kendisini sevmek değil. Ama insanın kendisini sevmesinden kastınız Allah'ın insana verdiği değeri insanın da kendisine vermesi ise elbette ki bu değeri öncelikle fark etmeli. Buna ben idraki diyoruz biz. Sevgi demiyoruz, ben idraki. Yani ben bilinci. Bu o şehadet kelimesi.